Merhaba sevgili gençler. 5. Sınıf Fen Bilimleri dersi İnsan ve Çevre İlişkisi konusuyla dersimize devam ediyoruz. Bugün dersimize ilk olarak çevrenin tanımını yaparak başlayalım isterseniz. Canlı ve cansız tüm varlıkların bir arada bulunduğu ortama çevre diyoruz gençler. İnsanlar yaşamak için çevredeki canlı ve cansız varlıklara ihtiyaç duyarlar gençler. Bunlar hava gibi, su gibi, toprak gibi cansız varlıklar da olabilir ya da bitki gibi, hayvan gibi canlı varlıklar da olabilir. Hemen aşağıdaki tabloya bakalım. İnsan ve çevre ilişkisinin bir döngüsü var. İnsanların yaşam alışkanlıkları, tüketimleri, nüfus artışları gibi. Çevre sorunları yine kirlilik ve küresel ısınma gibi. İnsan ve diğer canlıların sağlığı, salgın hastalıklar, türlerin yok olma tehlikesi gibi hepsi birbiriyle bir ilişki halindedir gençler. Bunları birbirinden bağımsız düşünemeyiz. İnsanlar iyi yönde ya da kötü yönde çevreleri ile sürekli etkileşim halindedirler gençler. Bazen insanlar ihtiyaçlarını karşılarken çevrelerine zarar verebilirler. İnsanların çevrelerine verdikleri zararlar yine ilk olarak insanlar olmak üzere o çevrede yaşayan bütün canlıları olumsuz yönde etkilerler. Buraya dikkat çekmek istiyorum gençler. İnsanlar çevrelerine zarar verdiklerinde yine ilk olarak kendilerini olumsuz yönde etkiliyorlar. Lütfen buna dikkat edelim. Peki insanlar nasıl etraflarını olumsuz yönde etkiliyorlar? Bunlara örnek olarak beslenme ihtiyacı için ağaçlar kesilerek tarım arazisi yapılması, barınma ihtiyacı için plansız kentleşme ve kişisel ihtiyaçlarını karşılamak için sanayileşme ve benzeri gibi durumlarla insanlar çevrelerini olumsuz yönde etkileyebilir gençler. İnsanlar tarafından çevrenin doğal olmayan bir şekilde bozulmasına çevre kirliliği denir. Bu tanımda şurası önemli. İnsanlar tarafından çevrenin doğal olmayan bir şekilde bozulmasına biz çevre kirliliği diyoruz gençler. Çevre kirliliğini şöyle sınıflandırabiliriz. Hava kirliliği, su kirliliği, toprak kirliliği ve gürültü kirliliği gibi ana başlıklar altında toplayabiliriz. Buna ek olarak yine gençler etrafımızda sıklıkla karşılaştığımız ışık kirliliği ve nükleer kirlilik de çevre kirliliğine yol açan diğer faktörlerdir.
Hemen hava kirliliğinin tanımına bakarak devam edelim. Hava kirliliği canlıların sağlığını olumsuz yönde etkileyen havadaki zararlı yabancı maddelerin normalin üzerinde miktar ve yoğunluğa ulaşmasıdır. Yani gençler toz, duman ve gaz gibi zararlı yabancı maddelerin normalin üzerindeki yoğunluğa ulaşması hava kirliliğini meydana getirir gençler. Hava kirliliğine neden olan faktörlere birlikte bakalım. Evlerde ısınmak için kömürün yaygın olarak kullanılması hava kirliliğini artırır. Kömürün yandığında etrafa yaymış olduğu zararlı gazlar hava kirliliğine sebep olur gençler. Nüfus artışı ve gelir düzeyinin yükselmesine bağlı olarak sayısı hızla artış gösteren motorlu taşıtlardan çıkan egzoz gazları hava kirliliğine yol açıyor gençler. Fabrika bacalarından salınan gaz, toz ve duman hava kirliliğinin önemli sebeplerindendir. Günlük yaşantıda oldukça fazla kullanılan deodorant ve spreyler de hava kirliliğine yol açmaktadır gençler. Hava kirliliğini önlemek için alınabilecek tedbirler nelerdir? Bir de bunlara bakalım gençler. Mümkün olduğunca toplu taşıma araçları kullanılmalıdır. Burada insanların özel araçlarını kullanmak yerine toplu taşıma araçlarını tercih etmeleri havaya salınan zararlı gazların miktarını azaltacaktır gençler. Fosil yakıt kullanmak yerine mümkün oldukça enerji kaynağı olarak güneş enerjisi, rüzgar enerjisi gibi yenilenebilir enerji kaynakları kullanılmalıdır. Bu yine önemli bir tedbir gençler. Fosil yakıt yerine güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi gibi yenilenebilir enerji kaynakları kullanılmalıdır. Doğalgaz kullanımı ülke genelinde yaygınlaştırılmalıdır gençler. Doğalgaz kullanımını daha yaygın hale getirebiliriz. Sanayi atıklarının yeterince filtre edilmeden havaya verilmesi önlenmelidir. Parfüm ve deodorant benzeri ürünleri kullanmamalıyız gençler. Çünkü bu ürünler hava kirliliğine yol açan ürünlerdendir. Orman tahribatının önüne geçmeliyiz gençler.
Yeşil alanları artırmalıyız ve toplumu hava kirliliği konusunda bilinçlendirmeliyiz sevgili gençler. Burada eklemek istediğim bir nokta var aslında. Ozon tabakası hepinizin daha önce duymuş olduğu bir tabirdir muhakkak. Atmosferde yer alan ozon tabakası gençler, güneşin zararlı ışınlarının yeryüzüne ulaşmasına engel olur. Deodorant, klima ve buzdolabı yapımında kullanılan gazlar ozon tabakasının incelmesine sebep olur. Böylece güneş ışınlarının zararlı olanları yeryüzüne ulaşıp dünyamıza zarar verir sevgili gençler. Burada yine hava kirliliğinin ozon tabakası üzerindeki olumsuz etkisini görebiliyoruz. Bunun dışında sera etkisi dediğimiz bir etki söz konusu. Peki bu nedir? Sevgili gençler, güneşten gelip dünyadan yansıyan güneş ışınlarının bir kısmının atmosferdeki bazı gazlar ve su buharı tarafından tutulmasına sera etkisi denir. Hava kirliliği sonucunda bu gazların miktarının artması yeryüzünün gereğinden fazla ısınmasına sebep olur gençler. Yine bu da küresel iklim değişikliğine yol açan bir durumdur. Hemen dikkat diyor, bir bakalım. Hava kirliliği, solunum yolları enfeksiyonu, KOAH, akciğer kanseri ve kalp hastalıkları gibi başlıca sağlık sorunlarına yol açabilir gençler. Şimdi su kirliliğine bakalım. Gençler, daha önceki bilgilerinizden hatırlayabileceğiniz gibi dünyamızın 4'te 3'ü sularla kaplıdır. Ancak bu suyun tamamını biz insanlar olarak maalesef kullanamıyoruz. Kullanabildiğimiz su kaynaklarının sayısı çok az. Peki su kirliliği nedir gençler? Göl, nehir, deniz, okyanus ve yeraltı suları gibi su kaynaklarının insan faaliyetleri sonucunda kirlenmesine biz su kirliliği diyoruz gençler. Peki su kirliliğine sebep olan faktörler nelerdir? Sanayi kuruluşlarının atıkları, kanalizasyon ve atık sular, kimyasal gübreler ve böcek ilaçları, denizlere, göllere ve akarsulara atılan çöpler, görselde de görüyorsunuz gençler. Erozyon, plansız ve aşırı kentleşme ve deniz kazaları, yine burada tanker kazaları diye ekleyebiliriz. Tankerlerin kaza sonucunda denize dökülmesiyle denizin kirlenmesine sebep oluşu deniz kazalarıdır gençler. Pekala, su kirliliğini önlemek için nasıl tedbirler alabiliriz? Şimdi ona bakalım.
Atık suları arıtma tesislerinin sayısını artırabiliriz gençler. Evde kullanılan kimyasallar, deterjanlar, şampuanlar gibi bilinçli kullanılmalıdır. Toplum su kirliliği ile ilgili bilinçlendirilmelidir gençler. Erozyon engellenmelidir. Tarımsal amaçlı kimyasal gübre ve ilaç kullananlar eğitilmelidir. Suların kirlilik analizleri belirli aralıklarla yapılmalıdır sevgili gençler. Bakalım su kirliliği ne gibi hastalıklara yol açıyormuş? Su kirliliği tifo, sarılık, çocuk felci, beyin iltihabı ve sıtma gibi birçok hastalığa sebep olabilir gençler. Toprak kirliliği. Gençler bildiğiniz gibi birçok canlının yaşama alanıdır aslında toprak. Bitkilerin ve birçok hayvan türünün yaşadığı ortamdır toprak. Zararlı ve atık maddelerin toprağa karışarak toprağın dengesini bozmasına toprak kirliliği denir. Peki toprak kirliliğine ne sebep olur gençler? Plansız sanayileşme ve kentleşme, kullanıldıktan sonra çevreye atılan pil ve aküler, hava kirliliği ile oluşan asit yağmurları, bilinçsiz bir şekilde kullanılan tarım ilaçları, evsel atıklar toprak kirliliğine sebep olan faktörlerdir gençler. Toprağın kirlenmesi toprağın verimini düşürür. Hemen burayı çizelim. Önemli bir bilgi. Toprak kirliliği toprağın verimini düşürür gençler ve toprağın kirlenmesiyle bitkiler ve bitkilerden beslenen canlılar olumsuz etkilenirler gençler. Toprağın kirlenmesi sadece bitkileri değil, bitkilerle beslenen canlıları da olumsuz etkiler. Peki toprak kirliliğini önlemek için nasıl tedbirler alabiliriz? Verimli tarım alanları sanayi bölgesi ya da yerleşim yerine dönüştürülmemelidir. Yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelerek toprak kirliliği azaltılabilir gençler. Yine yenilenebilir enerji kaynakları burada çok önemli. Bilinçsiz sulama ve gübreleme yapılmamalıdır.
Atıkları ayrı ayrı biriktirmeli ve geri dönüşümlü ham madde olarak kullanmalıyız gençler. Bu da önemli. Geri dönüşüm toprak kirliliğine engel olmak için alınabilecek önlemlerden bir tanesidir. Evet, bugünkü dersimizde sizlerle çevre kirliliği ve insan ve çevre etkileşimi hakkında konuştuk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere gençler.